Yavaş, yavaş. Ah, bu harika. Tam havama girdim işte. Sessizlik içinde yapılabilecekler harika.
Ne yapıyorsun Pip?
Ah, selam çocuklar. Sadece Kısrak Koyu Günü vlogumla ilgileniyorum.
Nefes.
O kadar özeldi ki onu sonsuza dek hatırlamak istiyorum. Ayrıca Ponygram için harika olacak. Şuna bakın. Çekim hataları var. Ha? Kamera arkası var.
Hiç pişman değilim.
Toprak ponilerin sihirli güçlerini aldıkları zamanı bile yakaladım.
Bu harika kardeşim.
Vay! Yani papatya tacı yapmak gibi. Ama papatyalar yerine garip foto karelerini birleştiriyorsun.
Oh evet ama bunları birleştirmek bütün günümü aldı. Yani sakın.
Ne kadar çok anı var. Oo, bunu hatırladım <laughs> ve bunu da... Oh, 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 oh.
Cidden Izzy, silme butonuna
Dosya silindi.
basma sakın.
Aa, merak etme, nasıl düzelteceğimi biliyorum. Her şeye basarak.
Dosya ebediyen silindi.
Aa, biraz daha basayım.
Izzy, hayır.
Hayır. Çok özür dilerim Pip. Toynağım kaydı ve sonra buton kaydı ve sonra tüm kareler çöpe kaydı ve sonra...
Önemli değil. Seneye tekrar yaparız, olur biter. <laughs> Sorun yok. Hiç sorun yok. Ee, ben gidip biraz uyuyacağım. Çok acıyor. Gelebilirsiniz.
Hey bak, benim Pip, kısrak koyunun en simgeleşmiş kanatlısıyım ben. Yüreğimde bir şarkı ve gözlerimde parıltıyla.
Acaba burada kanatları olan dev bir çilekli dalga smoothie'si isteyen oldu mu?
Ya da neşelendirme dansına ne dersin?
<laughs> Sağ olun çocuklar. Ama bunların hiçbiri Kısrak Koyu gününü geri getiremez.
Kısrak Koyu gününü geri getirmek. İşte bu. Poniler beni izleyin. Sen duşa girsen iyi olur.
Yaşasın.
Pip, bahçeye gelsene. Sana göstereceğimiz bir şey var.
Aa, kumdan kale yapmakla meşgul olduğum ortada sanırım.
Hadi, güven bana.
Bak, Kısrak Koyu gününü bahçede baştan yaratmadıkça... Aa, inanamıyorum. Kısrak Koyu gününü bahçede baştan yaratmışsınız.
Sürpriz!
<gasps> Bu harika. Ah, vay canına, çok duygulandım. Bunların hepsini nasıl yaptınız?
Şey, bize rehberlik edecek harika malzemelerimiz vardı.
Al, baştan kaydedebilirsin.
Sağ ol Zip. Ama sanırım sadece harika arkadaşlarımla harika bir zaman geçirmeyi tercih ediyorum. Ve bir, iki, üç, başla!
Hey! Yeni bir şey dene, risk al ve inan, ışığında parlasın, gör bunu sen. Wow, wow, hey! Wow, wow. Yeni bir şey dene, risk al ve inan, ışığında parlasın, gör bunu sen. Ye, le, melodiyle, hey! Ye, le, melodiyle.